Oo. Ay.
Oy.
Of.
<laughs> Dur. Düşeceksin dur.
Baba bırak Kerem, sıkıcı Kerem.
Sıkıcı Kerem'e.
Hı.
Sen evi bas, istediğini yap, sonra gel burada eğlen. Yok ya.
Aa, istediğimi yaparım Kerem Efendi. Evi de basarım. Sıkılırım da, eğlenirim de. Yağmur yağacak galiba.
Sen öyle istediğini yapamazsın. Koca sözü dinlemen lazım.
Ha?
Hı.
<laughs> Dinlemiyorum koca sözü. Koca sözü dinlenmez. Bak, koca sözüne kafamı kaldırdım.
Hı.
Başımı kaldırıyorum, asilik yapıyorum. Dinlemeyeceğim, ne yapacağım? Ha.
Neler yapmak isteyip de yapamadığımı bir anlatsam şimdi.
Aa. <laughs> Anlatsana.
Böyle ulu orta olmaz. Gel gel.
<laughs> Terbiyesiz Kerem.
Aa.
<laughs> İki kadeh sarhoş mu oldun be?
Bir şey demedim ki, sen yanlış anladın herhalde. Senin sarhoşluğun seni yanlış anlattırdı herhalde.
Ben ne?
He.
İşte sarhoş oldum. <laughs> Sarhoşsun. Sen sarhoş.
Heh, taksi de geldi.
Aa.
Hadi sen atla evine git. Hadi bakalım.
Ben bir sonraki taksiye giderim. Sen bin git.
Öyle şey olmaz, hadi bineceksin.
Ya bilmiyorum ulan. Bilmiyorum.
Lan yürü kız, gel.
Ya yürümüyorum.
Abi geliyor musunuz?
Geliyoruz geliyoruz.
Gelmiyoruz, bırak. Kerem kendi başına bırak ya. Kerem binmek istemiyorum belki seninle aynı taksiye.
Hadi gel.
Of. Kerem niye bindik beraber taksiye?
Taksici eve at bizi.
Yo. Taksiyiz Kerem, ne diyorsun?
Hı.
Sen eve götür abi bizi. Beni daha doğrusu eve götür.
Abicim, ablacım, o ev nerede söyleseniz de gitsek.
Hı. Hadi sen yola çık. Ben illaki hatırlayacağım yolu. Ey Allah'ım yarabbim.
Dur dur dur. Dur.
Ne oldu? Ne oldu, ne gördün? Rıza abi deme, Rıza abi deme.
Ya Rıza abim.
Bir sıkıntım var abi. Destek çıkar mı icabında?
Şşş, ne desteği? Sıkıntı yok. Rıza benim abim. Abimle ne sıkıntı olacak?
Bir inip konuşsam mı?
Yani Kerem ben şimdi arabadan inip abi demeden benim alkol kokum yayılır ve abim bana bir şey yapmaz ama bana o alkolü vereni.
İnip ben konuşayım o zaman.
Sen alkol kokmuyor mu? Yani sen bakayım be. Mis kokuyorsun sen.
Ben sarhoş değilim ki.
Sen sarhoş değilsin.
O değil de bir şey diyeceğim. Senin Rıza abin kilo almış sanki. Vücudu bir garip duruyor.
Hayır Rıza abim burada, sen mavi çöp tenekesine bakıyorsun Kerem. <laughs>
Ne?
Rıza abim değil o.
Rıza abin o ya.
Değil.
Ha.
Çöp tenekesi.
Hey abi. Ne yapıyoruz şimdi?
Sen de buradaydın değil mi? Bas gaza be. Hadi yarın yokmuş gibi gaz basa.
<laughs> Kerem sen çok komiksin. Değilsin sen komik. Gülmüyorum ki ben sana.
Sen hiç değilsin komik.
Ben seni güldürmeye mi çalışıyorum? Allah Allah.
Sür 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 sür.
Abi geldik. Lan madem sarılıp uyuyacaktınız, ne diye birbirinizi yediniz sabahtan beri? Hey Allah'ım yarabbim. Gençler geldik.
Ayşe hadi gelmişiz. Hadi uyan.
Oo.
Buyur kardeşim. Sağ ol.
Eyvallah.
Kerem elimi tut.
Hadi gel. Hadi.
Oo. Oğlum Kerem yağmur yağıyor. Sana bir şarkı söyleyeyim mi? Aşk yüzünden, aşk yüzünden, <laughs> aşk yüzünden. Ay, yanlış yere gidiyoruz burası.
Hayır buradan tamam şşt, duyacaklar hadi gel.
Kerem aşk yüzünden mi?
Hı hı.
<laughs>
Düşüyordum. <laughs>
Gülme, gülme.
Sana gülmüyorum.
Ne? Ne?
Doğru sana güldüm.
Bana güleceğine. Kendine göre saçlarını <laughs>
O zaman havlu bulalım.
Vay benim odam. Aa! Kerem burası benim odam. Benim odam, güzel odam. Of, of, of. <laughs> Kerem, havlular orada değil. Aşağı köşede. Saf Kerem. Gıcık Kerem.
Ah.
Ne oldu?
İnemiyorum, başım dönüyor. Aman. Of, sıkıldım. Yoruldum ama boş ver havluyu.
Kerem. Kerem Gonca nerede?
Bilmem nerede.
Ha.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?